Merhabalar. Bu dersimizde arkadaşlar ilerideki yapacağımız uygulamalara esas teşkil etmesi amacıyla kart açılışlarını göstereceğim. Bunları ayrı ayrı videolarda yapacağım. Malum video ararken insanlar hedefe doğru gitmek isterler. Dolayısıyla videodan uzun bir video koyup da sıkmayacağım. Öncelikle hemen kasa kartı, ardından işte banka kartı nasıl açılır, stok kartı, cari hesap kartı nasıl açılır, bunlardan bahsedeceğim. Ve çek senette de kart olduğunu ama neden kullanmadığımı bahsedeceğim. Hemen kasa modülüne gireyim. Arkadaşlar kasa kartı menüsünden hemen alt menü yeni kart mevcut. Buraya geldiğimde bakın birçok şey var. Ana sayfa ve ek bilgiler kısmı var. Olmazsa olmaz bir şey vardır arkadaşlar. Bunların takibini yapmak için kullanacağımız kod, yani kasa kodu. Dolayısıyla bunun için ben bir kod vermem lazım ama aklınıza şu gelebilir. Genel muhasebe dersi almışsanız ki bu dersi alıyoruz şu an dinliyorsanız genel muhasebeyi biliyor olmanız lazım. Aklınıza şu gelebilir. Kasanın kodu 100 ile başlar. Arkadaşlar 100 ile başlar ancak biz şu an modülde işlem yapıyoruz. Yani genel muhasebede öğrendiğiniz resmi muhasebe kodlarından yani %100 bağımsız bir platform olmasa da bağımsız diyebileceğimiz bir platformda işlem yapıyoruz. Dolayısıyla bunun yüzde başlaması gibi bir zorunluluğu yok. Zaten kasa yüzü ifade ediyor. Bunu siz kendi kullanım amacınıza göre şekillendirirsiniz. Örneğin sizin sadece ve sadece işte bir şehirde şubeniz var. Başka hiçbir şehirde şubeniz yok. O zaman kalkıp da kasa kodunun önüne şehirleri temsil edecek, gösterecek bir kod yazmanıza gerek yok. Ama tam tersi bütün illerde kasanız varsa arkadaşlar ve şubeleriniz varsa hemen örneğin plaka girersiniz. 06 nokta. Ardından işte mesela Kızılay merkez için 01 dersiniz. Çankaya mesela, neyse artık. Burada arkadaşlar 3 tane şubeniz vardır. Bu üçüncü şubedir. 03 ve her şubede de 4 tane kasa vardır. Şu an açacağınız kasada 4. kasadır. 004. Hemen detaylı isimle yazarsınız arkadaşlar. Ankara Kızılay demiştik. Kızılay X şubesi 4 nolu kasa. Bakın yapmış olduğumuz kodlamalarla biz bunu yönlendirdik arkadaşlar. Yani şu an için başka hiçbir şey yapmadan bunu kaydedebilirsiniz.
Kayıt tamamlandı. Ama bir şey var arkadaşlar. Eğer siz bu işlemi yaparken, kasa kodu açarken resmi muhasebeyle de bağlantılı olsun, resmi muhasebe işlerimi de yapsın derseniz hemen ek bilgiler sayfasında muhasebe kodu var. Bağlantı kodu arkadaşlar. Bakın 100 kodunu buraya girdim veya girmeyeyim lütfen. Buradan girip de göreyim. Seçtiğimde bakın burada kasalar gelir. Kasa, merkez kasa falan. Biz burada arkadaşlar bununla ilgili hangi hesap, daha doğrusu hangi kasayı ilgilendiriyorsa onun alt hesabını, bağlantısını kurarız. Örneğin merkez kasa olsun. Şu an burası. Bunu kaydettiğimizde arkadaşlar biz daha sonra modülde şu 06, 01, 03, 004 nolu kasaya dahi işlem yapsak otomatikman muhasebeleştirme aşamasında arkadaşlar oraya yansıyacaktır. Ama hala hazırda bunu kullanmak zorunda değiliz. Bu sebepledir ki arkadaşlar kullanmak zorunda olmadığımız diğer yerleri de yine boş bıraktım. İlk etapta öğrenmemiz gereken arkadaşlar sadece ve sadece kasa kodu ve kasa adıdır. Bunun haricinde bakın çalışma kontrolü izin ver, uyar, izin verme veya ters bakiye verdirtme, tarih kontrolü yap, girebileceği en az tutar ya en fazla tutar. Bu gibi şeyler belirleyebiliriz. Bunlar tamamıyla arkadaşlar programın bize sunmuş olduğu esnekliklerdir. Ama tekrar söylüyorum, ETA haricinde kullanacağınız tüm programlarda arkadaşlar ortak nokta kasa kodu ve kasa adıdır. Arkadaşlar kart açmak bu kadar. Kasa kartı açmak. Bir sonraki dersimizde stok kartı veya cari hesap kartı, bunlardan bahsedeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.